Beni merak etmeyin anne. Tek çarem İstanbul'da Melis'le yeni bir hayat kurmak.
İstanbul'da hem de Taksim'de Eren'imin başına neler gelir.
Hadi bakayım herkes bir tarafa dağılsın. Kim bulursa öbürüne haber etsin, tamam mı? Tamam. Birbirinize mukayyet olun, mukayyet.
Lan daha İstanbul'a geleli 2 saat olmadı. Ben hemen nasıl kötü yola düştüm ya.
Beni nasıl buldun?
Kadın tavuğun götü gibi pütür pütür olmuş.
Ana!
Yemin ediyorum elim kolum titriyor, alçıdan belli değil.
Kocacığım eve gidince Matrix'i izleyelim mi?
Konsol Matrix'i mi karıcığım?
Ben bu resimle çocuğumu nasıl arayacağım? Oğlanın babası Bugs Bunny mi derler bana ya?
Hadi birbirimize sorular sorup birbirimizi daha yakından tanıyalım.
AIDS'li biri misinizdir?
Karı ne etmiş böyle? Dayımın oğluydu, Kenan İmirzalıoğlu'na dönmüş.
Gördüklerin sende soğuk duş etkisi mi yarattı?
Vallahi bir duş etkisi yarattı ama şu anda vakit yok.
Teoman kankamla kahve keyfi.
Sen biraz ayrıl dur.
Hayır, ben de nikahlı karımla aynı fotoğrafta.
Anlıyorum da Halil'cim şimdi lütfen ya.
Kaldır lan ellerini. Kaldır.
Aramızda bir sorun yok değil mi senyor?
Benim en büyük sorunum bağlanma sorunu. Beni neden bağladınız ya? Bırakın da gideyim artık ben.
Biz sadece arkadaşız.
Delirdin mi sen, ne diyorsun acaba?
Arkadaşız diyorum, sevgiliyiz mi diyeyim, o daha mı hoşuna gidecek ya?
Hanımefendi siz yanlış anladınız.
Sus be!
Kızı istemeye mi geldin ha?
İstemeye istemeye geldim efendim.
Ben Erdinç'le evlenemem anne. Çünkü Erdinç gay.
Öyle misin lan?
Ne değilim? Bana bir tane karı verdiniz mi de sen bana gay misin diye sorma hakkını kendine buluyorsun terbiyesiz kadın. Değilim yani, onu söylemek istiyorum.
Lan bu İstanbul'dakilerin alayı manyaklar.
Eğer imkan ihtimal dahilindeyse Yakup Ağa ile görüşebilmemiz mümkün müdür acaba hanımefendiciğim?
Boşuna konuşma, duymaz seni.
Amına kodumun karısı, oradan baktın aşağı indin. Aç lan kapıyı, gireceğim içeri ya. Benim dişim mi lan o? Neden kopmuş şerefsizler?
Bu Kazım abi sana aşkım diye mi hitap ediyor?
Sivaslılar birbirlerine yiğit o der. Elazizliler kakkoş, biz Yozgatlılar da aşkım derik.